Babibera, Kapibera. Telefonumun şarjı %40. Mr. Lahmacun. Müzik aç abi diyor Ömüş Firuk. Beyaz AM5 sistem istiyoruz. Evet, o da beyaz eşya ya. Çeyizlik. Yani beyaz eşya şimdiden toplamak lazım. Kasayı siyah topluyoruz biz. Yanlış yani. <clears throat> Turuncu çikolata ağlıyor. Ne olur gitme. Ufak tefek şey. <laughs> Gitme. Ben kaçıyorum reis. İyi yayınlar size. Denk gelirsek oynamayı çok isterim.
Ne oluyor lan?
Forza Horizon 5 açılıyor.
Korktum.
Aa, Aktis. Naktis yazacağına Yahya Aktaş. Aktis. Tekno 18 yaşındayım, izliyorum sizi. Eyvallah. Bir kulak çınlaması bir şey geldi.
Ne oluyor ya?
Bir kulak çınlaması geldi ya.
Forza'ya mı geçtin?
Oğlum bu buraya kadar dönmüyor. Bunun için şey tripod lazım. Bak Forza Horizon. Ben chat'i göremiyorum artık. <laughs> Forza'ya geçtik. Solo'yla takılmacalar. Sistem nasıl? Sistem nasıl? Sen neredeyiz?
Adamın işbirliği yaptığı şey 493 like olmuş.
Hadi ben tutayım, sen oyna. O bu yeni gelen araba çok güzel ya.
Millet şey mi izleyecek?
Sür.
VTX mi izleyecek millet? Gerçi fare yiyor.
Işıklandırma da yok ya. Şu kumdan çık artık. <laughs>
Hayır!
Forza Horizon.
Bayağı da oynamamışım.
Biraz ışıklandırma lazım bize. Şu arkadan şöyle ışık vereyim.
Bu canavar ya. Hakan abi.
O bu arabayı bedava verdiler. Geri dönüş ödülü.
Sen nasıl döndün ki buna?
<coughs>
Game Pass'e mi geldi? Aldın mı?
Şey verdi ya.
Vay ya.
Çikolata.
Oo.
Sen chat'i açsana.
Admin ya. Game Pass mi verdi yoksa direkt oyunu mu?
Ya Pokemon bir kere oynayacaktık ya işte. Kızmasın şimdi.
<laughs> Kasadan yana sıkıntı yok. Al bir şeyler kalmış.
Ben chat'i okuyamıyorum ki.
Hayda.
Ne oldu?
Ha.
Yok yok, baga şeye girdi. Işıklandırma eksikliği var. Şey adaptörü takmadık, taksaydık. Mehmet Erçen, Undervolt işlemimi yapabildi mi işlemci? Ne? Kasadan yana sıkıntı yok, sadece devir daim yapar mı sonuçta?
Kerem. Ayağım
Yağız Kavsa abi Volo'yu bıraktın mı?
Hayır da
Kısa bir süre ya. Forza gel diyor.
peyzaj yapıyorum.
Forza gelin ya.
O BMW'yi yandan yemiş ya.
Yandan yemişi.
<laughs>
Oraya karanlık düşüyor ya bana.
Ya yarışmak yok mu etrafta? Yarış bul bana. Bir dakika. Şu ne? Şu değil. Bak şurada. Tamam bu ya da dur.
Annemin yerine geçeceğim.
Baca parkuru tacı korumak mı?
Anne.
GeForce.